Dünya gerçekten bizim bildiğimiz gibi mi yönetiliyor? Ya da görünmeyen bir el tarih boyunca tüm olayları gizlice yönlendirdi mi? Bugün sizlerle Illuminati'nin bilinmeyen yönlerini, sembollerini ve modern dünyadaki izlerini keşfedeceğiz. Videonun sonuna kadar kalın. Çünkü anlatacaklarım düşündüğünüzden çok daha ürkütücü ve merak uyandırıcı olabilir.
Merak uyandırıcı.
Hazır olun çünkü karanlık bir yolculuk başlıyor. bin yedi yüz yetmiş altı Bavyera. Bir grup aydın insan dünyayı daha iyi bir yer yapmak iddiasıyla gizli bir topluluk kuruyor. Bu grup kendini kısa sürede siyasi ve ekonomik etkilerle dolu bir güç haline getiriyor ama bu güç zamanla sırlarını derinleştiriyor ve dışarıdan kimseye görünmemeye başlıyor. Bazıları Illuminati'nin Fransız devriminden A B D'nin kuruluşuna kadar pek çok tarihi olayı etkilediğine inanıyor. Peki bu sadece söylenti mi yoksa gerçekten tarih boyunca planlı bir manipülasyon mu? Gizli toplantılar, eski el yazmaları ve semboller. Bu ilk adımlar karanlık bir dünya düzeninin temellerini atıyor olabilir ve bazı kaynaklar kurucuların sırlarının yüzlerce yıl boyunca nesilden nesle aktarıldığını iddia ediyor. Şimdi size göstereceğim semboller belki de gözünüzün önünde olup bitenleri tamamen farklı bir şekilde görmenizi sağlayacak. Göz simgesi, piramit, okült semboller. Bunlar sadece eski tabloların ya da paraların üzerinde mi? Yoksa her yerde farkında olmadan karşılaştığımız işaretler mi? Örneğin Amerikan dolarının üzerindeki piramit ve göz simgesi Illuminati'nin gücünü sembolize ettiği söyleniyor. Ünlü sanat eserlerindeki bazı detaylar sadece birer tesadüf mü yoksa bilinçli bir mesaj mı taşıyor? Ve bugün bile popüler kültürün içinde bu semboller sürekli karşımıza çıkıyor, belki de farkında olmadan günlük hayatımızda bu gizli mesajların etkisi altındayız. Sizce bu semboller sadece mit mi yoksa dünya düzenini yönetenlerin açıkça bıraktığı ipuçları mı? Bir sonraki bölümde Illuminati'nin gerçekten hangi tarihi olayları etkilediğini göreceğiz. Bazıları inanılmaz, bazıları ise tüylerinizi ürpertecek kadar karanlık.
Fransız Devrimi, Amerikan Bağımsızlık Savaşı, Dünya Savaşları, tarih kitapları sessiz kalıyor ama bazı belgeler ve söylentiler Illuminati'nin bu olaylarda rol aldığını iddia ediyor. Bazı tarihçiler örgütün gizli elinin arka planda siyasi kararları yönlendirdiğini, önemli liderlerin seçimlerinde etkili olduğunu söylüyor. Savaşlar, devrimler ve ekonomik krizler. Acaba bunlar sadece tesadüf mü yoksa planlı bir kaos mu yaratıldı? Ve işin ilginç tarafı, bazı semboller olayların sonuçlarını önceden haber verir gibi görünüyor. Tarih boyunca iz bırakan bu semboller bugünün dünyasında hala gizemli bir şekilde varlığını sürdürüyor. Bu noktada sormak gerekiyor. Dünya tarihini gerçekten biz mi şekillendiriyoruz yoksa görünmeyen bir güç mü? Bugün Illuminati'nin izlerini sadece tarih kitaplarında değil, aynı zamanda popüler kültürde de görebiliyoruz. Müzik videoları, sahne performansları, moda ve sinema. Bazıları ünlülerin kasıtlı olarak bu sembolleri kullandığını düşünüyor. Kırmızı halı görüntüleri, sahnede kullanılan dekorlar, bazı dans figürleri. Peki bunlar sadece estetik mi yoksa bir mesaj mı taşıyor? Ba- Bazı teorisyenler modern Illuminati'nin mesajlarını bu şekilde halka ilettiğini iddia ediyor. Ünlüler sadece eğlence dünyasının yıldızları mı yoksa bilinçli birer aktör mü? Ve işin daha da ilginç yanı, bazı videolar ve sahne şovları sembolleri öyle bir şekilde gizliyor ki farkında olmadan izliyoruz bu. İzleyiciyi merakta bırakmak ve bilinçaltına mesaj vermek olabilir. Peki tüm bunlar bir komplo mu yoksa sadece şehir efsanesi mi? Son bölümde bu sorunun cevabına yaklaşacağız. Illuminati gerçekten var mı yoksa tamamen bir efsane mi? Belki de cevaplar gözümüzün önünde ama fark etmiyoruz. Tarih boyunca ve günümüzdeki söylentiler dünyayı göremediğimiz bir elin yönettiğini düşündürüyor. Bazı belgeler ve iddialar Illuminati'nin hala güçlü olduğunu ve küresel olayları yönlendirdiğini gösteriyor. Ama diğerleri tüm bunların sadece mit ve şehir efsanesi olduğunu söylüyor. Sonuç olarak gerçekler karanlıkta saklı ve belki de bu sır hiçbir zaman tam olarak çözülmeyecek.
Ama gözlerimizi açtığımızda farkına varacağımız şey, dünya gerçekten düşündüğümüz gibi değil. Sizce Illuminati bir efsane mi yoksa gerçekte var olan bir güç mü? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın ve bu gizemi birlikte tartışalım. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip A I Horror Diaries kanalına abone ol.